Merhaba arkadaşlar, malum haliniz Türkiye büyük bir deprem yaşadı. Asrın felaketi Türkiye'de on ilde büyük yıkıma ve on binlerce ölüme sebebiyet verdi. Peki Türkiye'yi idare eden, Türkiye'yi idare ettiğini söyleyen, aslına bakılırsa yıkan Erdoğan ne yaptı? İlk gün depremin şokuyla şoka girdi. Hiçbir şey yapamadı, eli ayağı dolaştı, bir karar veremedi, bir şey ortaya koyamadı. Daha sonra kameraların karşısına geçti. O şaşkınlık, kızgınlık ve kaybetme psikolojisiyle bağırdı, çağırdı. Sosyal medyayı kapattırdı, Twitter'ı engelledi, bantları daralttırdı ve enkaz altından dışarıya sosyal medya mesajlarıyla ulaşan belki de binlerce insanın ölümüne sebebiyet verdi. Ve dedi ki, bir defterim var, ne yaptığınızı biliyorum, defterimi tutuyorum ve zamanı gelindiğinde açacağım. Arkasındaki iki karanlık tip ve Türkiye'yi izleyen muhaberat devletinin S S'leriyle beraber. Sonraki gün tekrar kameralar karşısına geçti, milletine haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz dedi. Ve ekledi, eğer Cumhurbaşkanı olmasaydım sadece bunları söylemekle yetinmeyecektim. Ya ne yapacaktın? Ya ne yapacaktın Erdoğan? Hepimizi sövecek, hepimizi dövecek miydin? Hepimize sövmeyle beraber dövmeyi beraber bir eylem olarak sürdürüp bizleri ülkeden sürecek miydin? Nitekim ülkenin iyi insanlarını ülkeden sürdüğün, hapsettiğin ve kimilerinin de ölümüne sebep olduğun gibi. Sonra imajı kötüleşince o çirkin yüzüyle ortaya koyduğu kızgınlık, kin, nefret, cinnet psikolojisi halkın gözünde onu iyice yerden yere vurunca tekrar deprem bölgesine gitti. Uzaktan şehirlere giremeden kenar mahallelerde yedi yüz kişilik koruma ordusuyla gezdi, tozdu, güya imaj düzeltme adına görüntü verdi. Arkasına yedi yüz kişilik koruma ordusunu aldı ve önüne maalesef masum, montsuz, zayıf, depremzede çocukları dizdi, onları önüne sütre ve siper yaptı. Sadece P R değil, kendisini koruma amacı ile onları önüne dizdi, dizdirdi.
Ardından tekrar kahrolası sarayına döndü. Sıcakta, rahatta yaşıyor, yiyeceğini yiyor, içeceğini içiyor ve bütün bunları sizin paranızla yapıyor. Ya kahrolası sarayına bir tane iki tane depremzedeyi aldı mı? Hayır. Sizin parasıyla yaptığı, sizin parasıyla yiyip içtiği sarayında yaşamaya devam ediyor. Belki de yarınlarda depremin tesirleriyle, o hal sebebiyle seçimi ertelemeyi, kendi rant, güç ve iktidarını korumayı gündeme getirecek, tartışmaya açacak. O hep kendisini düşünüyor. Kimseyi düşünmüyor ve kimseyi düşünecek halde de değil. Onun için kızgın, onun için endişe içerisinde, onun için korkuyor, onun için bağırıyor, çağırıyor. Çünkü yönetemiyor. Muhabbetlerimle.